Kanka ben düştüm amına koyayım. <laughs> Gördün mü?
Gördüm.
Başlamıyor. Siyah ekran kaldı. Ha siktir. Hadi başla. Üçüncü olmam lazım. Ha başlamıyor. Başlamıyor oğlum. Ha başladı. Ya gelmiş ama başladı da bak.
Orospu çocuğu!
Ananı sikeyim.
Bombayı ölmedim Falan vurdu herhalde.
Görkem gel.
Oha,
Ya oğlum ya.
Birinci.
Ya
Bu ne?
Oğlum.
Cyber.
Anlık çok pis tepki verdim çünkü sniper'la öldüm. Bomba falan yoktu.
Cyber giremedi mi?
<laughs> Bir dakika, giremedi mi? Cyber?
Ne oldu?
Ben Cyber'ı geçtim mi?
Kolaydı, ikinci oldum amına koyayım.
Cyber kaldı.
Bir anda sana saldırabilir.
Bir anda sana saldırabilir. Eşim Graysh'ın.
Oğlum.
Yakaladı. Anıl kaç. Anıl tamam gitti. Anıl neredesin? Anıl Ezgi neredesin? Aa, ne oldu bana dokunma. Aa!
Sabah olsun istiyorum. Hadi bakalım yakın çakmakları.
Melih ortaya gel, sana kına gecesi yapalım.
<laughs> Ey boss geldi.
Ya siktir edin amına koyayım, sıra gecesine geldi.
Bir şey yapmazsanız kaçar o.
Ben onu alırım.
Ne? Manyak.
Yavrum düz kapıya mı kelkiniyorsun? Ne yapıyorsun yavrum? Nasılsın, iyi misin?
Ya kanka bırakalım işte, hazır şey yapıyor, gidelim.
Anam ne oldu lan?
Abi bir şey de açtım, bebek
Ne oldu, ne oldu? Geri döndü koşuyor. Geri döndü koşuyor. Geri döndü koşuyor. Koşuyor. Koşuyor.
Kaç!
Gizem oldu Mahmut abi, kaç!
Oğlum ananı sikeyim.
Gizem Mahmut abi dönüştü, kaç!
Kanka kaç. Nasıl kaçacağımı geçemiyorum.